Evet, yeni sezonun ilk haftasında gelin evinde yine birlikteyiz. İlk haftanın gelinleri bizlerle birlikte. Aa, Yasemin Hanım.
Merhaba.
Yasemin Hanım, bu saçların rengi değişmiş. Sizin saçlar.
Evet. Yakışmış mı?
Yakışmış mı arkadaşlar? Siz yorumlarınızı yapın. Bekliyoruz yorumlarınızı.
Bence gayet güzel olmuş.
Yasemin Hanım'daki bu değişikliğin sebepleri neler acaba?
Özel bir sebebi yok.
Ne zaman yaptınız?
Dün.
Dün.
Evet.
Setten bir gün önce yapmış Yasemin Hanım. Evet. İranlı gelinimize şimdi makyajı yapılıyor.
Ben bu haftanın en renkli.
Nasılsınız efendim? Nasıl gidiyor makyaj?
İyi gidiyor.
Nereden katılıyorsunuz?
Ben İran'dan katılıyorum.
İsim soy isim alalım.
Ben arefehlaheghi.
Evet. İranlı gelinimiz çok renkli olacak bu hafta. İran örf adetleri, İran gelenekleri.
Ay varmış gibi bak sen.
Tabii tabii benim.
Şuraya.
Evet, diğer arkadaşlarımız da burada.
Merhaba.
Merhabalar. Ben de Begüm Gelin.
Nasılsınız?
Adanalıyım ama İstanbul Tuzla'dan katılıyorum. Tüm gelinlerimizi bekliyoruz.
Ben de Ülkü, Sivas'tan, Sivaslıyım ama İstanbul'dan katılıyorum. Bütün gelinlerimizi gelin evine bekliyoruz. Çok eğlenceli bir ortam şu anda.
Benim de ismim Dilan. E, Bitlisliyim. İstanbul'dan katılıyorum. Bence bütün gelinlerin katılması gerekiyor. En renkli yarışmacısı benim.
Evet. Şöyle Dilan gelinle bir.
Ben şu an takılarla meşgulüm.
Altınlarımla.
Ben de İstanbul, aslen Erzurumlu, İstanbul Bayrampaşa'dan geliyorum.
Evet, siz?
Bence bu hafta biz bomba gibi bir açılış yapıyoruz gelin evinden. Şu altınlarla.
Altınlarımızla.
Evet, bize mutlaka izleyin. YouTube'da yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs>
Evet. Devam edelim makyajımıza, hazırlıklarımıza bakalım nasıl gidiyor.
Evet.
Gördüm. Dilan gelin neler yapıyorsunuz böyle?
Glitter sürdüm.
Parıl parıl parlıyor bu
Parlıyorum.
Sizi nasıl değişik göreceğiz herhalde
arada.
Evet.
ilk hafta.
Tabii ki de çok farklı bir yarışmacıyım ben.
Işıl ışıl.
<laughs> Işıl ışıl.
Parlıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi makyaj odamızda son hazırlıklarımız devam ediyor. Aslanım gelmek üzere birazdan.
Heyecan dorukta.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet. Yasemin Hanım bizim dövmeleri çok sever bakın. Ee, gördüğünüz gibi üzere dövmeler.
Evet.
Burada da.
Burada da.
Bu nedir Yasemin Hanım?
Ben en son şurama büyük çizdim.
Elinizdeki?
Hangisi?
Aa evet.
Bu
Yok yok.
Kirpik pudralarından dolayı.
kirpik.
Çünkü çok şey duruyor.
Kirpik takıyoruz değil mi şimdi?
Evet.
Pütür pütür.
İşlemi görüyorsunuz arkadaşlar.
Fondötenden dolayı. O bir de sıcak ya.
Ama sende durmuyor.
Ben de duruyor.
Öyle mi?
Bende de duruyor.
Yok, o mimiklerle alakalı ama hani öyle senin buraların mimikleri belliyse o ondan dolayı. Pudralayalım.
Evet.
Saçlarınız çok güzel olmuş Yasemin Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl oldu?
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Farklı.
Gözünüzü kapatabilir miyim?
Nerede?
Bizim kirpik takmak bizim.
Evet.
Kendi gününde takabilirdim. Bugün mesela.
Evet, ben de şu an var aslında kirpik takayım mı?
Bence tak.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Şovumuzu yapalım mı? Diva olalım mı biz de bir yani? Kirpiğimizi takalım.
Bence de.
Evet, gelinler yorumlarınızı bekliyoruz.
Tamam. Evet, kesinlikle bizi yorumlayın, bizi izlemeyi sakın unutmayın.
Evet, sakın izlemeden geçmeyin. İyi kötü tüm yorumlarınızı
Bence de.
Diğer kirpiği ne yaptın acaba?
bekliyoruz.
Kesinlikle.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet, abone olun. Lütfen rica ediyoruz. <laughs>
Bizi takipte kalın.
Evet. Son hazırlıklarımız böyle devam ediyor.
Açalım.
Tam gaz.
Çok az kaldı.
Evet, birazdan
Kirpik getirsem bunu takabilir miyim?
çekimlere başlayacağız. Gördüğünüz gibi makyaj malzemelerimiz.
Bir bakarız olur mu?
Bakın Yasemin Hanım'ın makyaj malzemeleri o kadar zengin ki. Her renk.
Şey ruj alabilir miyim?
Her renk tokalar.
Ben getirmedim.
Rahat denk vereceğim.
Galiba.
Altına hemen sürünce oturacak o.
Ve
Aynen, birleşmiyor.
Yasemin Hanım'ın su bardağına benzeyen kutuları.
Yok, içine koymuştum ben.
Neresi?
Evet, ilk gün sizin evinizdeyiz.
Evet, ilk gün benim evimdeyiz.
Pazartesi Yeni Bosna'dayız.
Çok heyecanlıyım o yüzden. Bakalım, umarım çok güzel geçer.
Şu an altındakine yakışmadığı için.
Ya
Enerjimiz çok yüksek, bakalım.
Altındakine yakışmadı.
Pazartesi ilk bölüm. İki, yarın salı kimdeyiz?
Aynen. Yeni sezonun ilk bölümü.
yarın bendeyiz.
Aa, süper.
Ha, Dilan Gelin'deyiz yarın.
<laughs>
Tuzla.
Ya hayır, Sultanbeyli.
Neresi? Sultanbeyli, Tuzla sen.
Evet, Sultanbeyli.
Finali yapıyorum.
Oh, cuma günü.
Aa.
Evet.
Nerede oluyoruz cuma günü?
Tuzla'dayız. Final günü gelinlerle
Tuzla'dayız.
Sendesiniz.
beraber Tuzla'da.
Açalım gözümüzü.
Yasemin Hanım geliyorsunuz değil mi Tuzla'ya?
Evet.
Her yerdeyim.
Evet, her yerdeyim.
Peki. Teşekkür ediyoruz. En kısa zamanda ilk hafta gelin evinde
Biz teşekkür ederiz.
Yine altı on.
beş birbirinden güzel, birbirinden hamarat yarışmacımız hazırlıklarına devam ediyor.
Çarşamba günü
Gelin evinin birinci haftasında görüşmek üzere.
Bendeyiz Perşembe günü.
Ben o gün beş buçukta ablalar beni.
Neresinin rahat olmadığını söylersen.
Burası.
Seni de hiç bozulmuyor.
Evet, şimdi ikinci gün Dilan Hanım'ın evinde devam ediyoruz. Şimdi ve kınası yakıldı.
Kınam yakıldı. Gerçekten. Çok teşekkür ederim ekibe.
Dilan Gelin'in. Ne demek efendim? Nice nice güzel günlere.
İnşallah.
Kesinlikle.
İnşallah.
Nasıl gidiyor kızlar?
Güzel gidiyor.
Çekimler?
Güzel gidiyor gayet. Eğleniyoruz.
İyi, şimdi ne yapacağız?
Harika gidiyor.
Düğün mü izleyeceğiz?
Evet, düğünü izleyeceğiz şimdi.
Evet.
Kına gecesi düğün.
Evet.
Kına bitti.
Ha, kına bitti doğru.
Evlilik teklifi.
Evlilikte. Aa, Yasemin Hanım geldi.
Ya.
Saçlarınız ne güzel olmuş Yasemin Hanım.
Çok naziksiniz Cem Bey.
Örmüşsünüz saçlarınızı. E tabi böyle yetenekli bir kuaför olunca ne yapacaksınız?
Teşekkür ederim.
Saçınız, makyajınız, tırnağınız, dövmeleriniz hep böyle kendinize bakıyorsunuz tabi, gördüğünüz gibi hanımlar bakın.
Evet. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Küpelerine de bakın Yasemin Hanım.
<laughs>
<laughs> Bakın yapılan makyajlar burada. Makyajlar.
Makyajlar efsane güzel.
Evet.
Nasıl anlaşıyor muyuz Yasemin Hanım'la?
On numara. Harika.
Best olduk.
Evet.
Abi şey, bu açık olabilir herhalde.
Hadi beyler yerlerimize.
Servan Bey.
Merhabalar. Setimiz tüm hızıyla devam ediyor. Gelinlerimiz on numara. Öyle değil mi kızlar?
Evet.
Ve Fehim Bey de geldi.
Cem abi.
Hadi.
Saygılar.
Efendim saygılar bizden.
Teşekkürler lütfen.
Su oraya değil. Suları kaldırın. Direkt alın arkadaşlar suları.
Buyurun.
Arkanızda kıyıdan köşeden görürüz. Bir şey olur. Gerek yok.
Yönetmenimiz. <laughs>
Televizyondan daha bir şey izliyor muyuz?
Evet.
Ya Cem kaçıyordum.
İki tane şey.
Cem Bey'imiz. <laughs> Seni çekemedim.
Aslı Hanım'la da son hazırlıklar devam ediyor. Didem Hanım buradalar.
Bugün yeni klip çıktı.
Set halleri böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi Özser Hanım burada. Sena Hanım burada. Ve ekibimiz de burada. Yüksel Bey buradalar. Gelin hanımlar, nasılsınız efendim? Bugün üçüncü gün.
Evet, üçüncü günde yine bomba gibiyiz.
İranlı gelinimizin evindeyiz bugün. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim.
Size geldik bugün.
Evet, bugün bendeyiz.
Nasıl, bizi güzel ağırlayacak mısınız?
Evet, size İran yemekleri bekliyor.
Oh, İran yemekleri.
Evet.
Safranlı bir şeyler var mı?
Evet, çok safranlı kullandım bugün.
İran'ın Meşhur.
Evet. Bir, bir çay kaşığı kadar safran kullandım gerçekten.
Neyi derler? Güzel.
Evet, buralar yemeklerde. Buram buram baharat, her yer baharat kokuyor. Heyecanla tadımı bekliyoruz.
İyi. Şimdi neyi çekiyoruz? Mutfak.
Şu an mutfak bölümündeyiz. Bakalım birazdan başlayacağız. Heyecanlıyız.
İyi, bakın mutfağı göstermeyeyim de şöyle ufak bir şey göstereyim.
Heyecan olsun.
Heyecan olsun.
Aynen, programı izlemeyi unutmayın.
Ülke Hanım çok rahat. Oh, pazartesi attı Ülke Hanım.
Evet ya, ben attım üstümden yorgunluğumu. Bu arada Dilan da rahattır diye düşünüyorum.
Evet, ben çok rahatım.
O da yorgun olmalı.
Aşırı rahatım şu an.
Yarın da
Dilan Hanım'ın.
Yine ben parlıyorum.
bendeyiz Cem Bey.
Gördüğünüz gibi.
Allah.
Küçük bir şey var mı ona?
Nasıl geçti dün?
Çok güzeldi.
Yordu mu sizi gelinler?
Evet, yordu. <laughs> Çok eleştirdiler.
İyi. Hadi bakalım.
Bir de genel
Neredeyiz bugün? Mecidiyeköy.
Bugün Mecidiyeköy.
Evet.
Şişli'de değil miyiz ya?
İşte Şişli, Mecidiyeköy.
Birbirine çok yakın.
İstanbul'dayız. Gördüğünüz gibi set gerçekten çok ee,
Bekliyoruz heyecanla.
Işıl ışıl.
ışıl ışıl, rengarenk, heyecanlı.
Rengarenk. Gördüğünüz gibi.
Dolayısıyla başvurularınızı bekliyoruz, İstanbul başvuruları.
Evet, başvuru yapmayı unutmayın İstanbul'dan kesinlikle.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Mutluyuz yani. İyi ki başvurmuşuz diyorsunuz değil mi?
Çok güzel bir ekip.
Evet.
Bence başvurun.
İyi, hadi bakalım. Ve gelinimiz. Bugün İran kültürünü tanıyacağız yakından.
Kilosu otuz milyon.
Ve set ekibimiz de hazır bekliyor.
Hemen bir değiştirsene onu.
Şimdi değiştirmeyeceğim. Şu an sorun etmiyor ya. Oturduğumuz yerde değiştireceğim onu.
Sadece orada mıymış sorun?
Öyle mi Sefer Bey?
Evet abi.
Sadece salon kısmında bu.
Evet.
Bir şey olur mu?
Ya bir de şey diyor. Bacaklar ne?
Evet.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor bugün sizdeyiz?
Süper gidiyor. Bomba gibi gidiyor.
Dördüncü günümüz.
Full enerji.
Evet. Dördüncü günden kocaman selamlar. Selamlar. Şimdi yemek yiyeceğiz. Açız.
Yine ben.
<laughs> Yine Dilan. Bakalım masada neler var.
Nefesini
Oh, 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 oh. Çeşitlere bak. Limonatamız mı o?
Evet.
Kekimiz var.
Evet.
Sarma.
Evet.
Islak kek.
Evet.
Trileçe.
Evet.
Elmalı kek.
Elmalı turta.
Ha, elmalı turta.
<laughs> Evet.
Doğru. Şey. Ee,
Etmek. Etmek pastası.
Etmek pastası.
Etimek Hiçbir zaman.
Etimek demiyoruz tabii markaya girdiği için. Evet.
Kedi dili diyeyim ona.
Yani sen kalkıp da şeyde etimek deme, ekmek pastası diye bir şey
Nasıl İran'daki masalara benziyor mu?
Bence muhallebi.
de, kuru ekmek de bir şey de ama etimek deme.
Kedi diline benziyor biraz. Kedi dili diyeyim.
Kedi dili de.
Kedi diline benziyor.
Farklı ve güzel.
Güzel.
Kesinlikle katılıyorum.
Sizde acı var mı peki masalarda?
Var olur. Acı da. Severiz.
Nasıl oturuyorum?
Şey.
Buyurun şöyle.
Ben şöyle geçeyim mi?
Geçiniz Ülkü Hanım, buyurun.
Ben böyle mi geçeyim?
Servis kaşıkları mı unutuldu?
Ne?
Hep kıyılara oturuyorum.
Daha rahat göreyim diye seni.
Ben de şu masanın dışına atılmış gibi
Ben de hissediyorum günlerdir.
Yani şimdi ben daha masanın
Neyse,
veriyoruz bakmak
sen dışındasın, ben içinde bile değilim.
Tamam.
Evet evet.
Çok güzel ya.
Çok iyi ya. Geçen buraya gelirken
Dilek burada mısın?
Evet, gördüğünüz gibi set arkamız. Sena Hanım da burada. Bulduk mu peki?
Ee, iki tanesini buldum ama bir tane daha olması gerekiyordu. Ona bakıyorum. Bulamıyorum. Biraz burayı da dağıtmış.
İki tane yeter ya, yetmez mi?
Yok, şu da var. tamam, Çünkü patates salatamız var ya, onu almak için.
Heh, tamam.
Evet, biraz dağıttım ama olsun.
Güzel olsun.
Toparlanır.
Ev senin, dükkan senin. <laughs>
Siz geçin.
Fatih Bey sesçimiz.
Merhabalar. Yeni yeniden.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet.
Şey, çantan, çantası da burada.
Ses çantamız.
Gördüğünüz gibi sesler.
Çalışıyoruz, yapıyoruz ya. Bu sporu yapıyoruz.
Nasıl gidiyor ses?
Güzel gidiyor, bir sıkıntı yok.
Ses almak, gelinlerin seslerini dinlemek sürekli.
almak. Evet, sekiz senedir gündüzkuşağı ve kadın sesi dinliyorum.
Heh, iyi.
Artık eve gidip böyle mercimek köftesi falan yapasım geliyor.
<laughs> Güzel.
Ya zaten bir setup'a maydanoz olmasan şaşırırım.
Bakacak mı abi?
Bak orada batarya var ha.
Evet. Devam ediyoruz.
Evet, bir maydanoz olmasan şaşırırım.
Dur abi, onun ayarlarına bakıyoruz.
En kısa sürede bu arkadaşlarımız da düğün setup'ında bize tef çalacaklar. Ramo, Ramo şarkısını söyleyecekler. Burası çeyiz odamız. Görüldüğü gibi el emeği çeyizler. Siz nereden arkadaşısınız Seda Nur Hanım?
E, dernekten, Balkan Halk Dansları Derneği'nden.
Balkan Halk Dansları. İyi. Keyifle izleyeceğiz sizleri.
Sen çok uzaktasın, niye?
Bir Balkan Halk Dansları üyemiz daha burada. Bize çalacaklar, söyleyecekler. Siz evli misiniz?
Hayır değil.
Sizi de bekleriz gelin evinde en kısa zamanda. Evlendikten sonra bir başvuru yaparsınız artık. Burası yatak odamız.
Şey yapalım. Ee, Begüm'ü, Begüm biraz, Begüm şöyle gel.
Görüşmek üzere.
Daha iyi.